Merhaba arkadaşlar, ben Castidel. Bildiğiniz üzere sizlerle video çekecektik ve ilk videomun Dungeon Defenders olacağını ya Twitter'dan ya da Instagram'dan söylemiş olmam lazım. Gördüğünüz gibi şık bir wallpaper'ımız var. Castidel. Kullandığım iPad üç on altı gigabayt az. O yüzden genelde oyunlarımı siliyorum yeni bir oyun indirdiğimde. Böyle oyunlar var. Vice City aldım. Onu da sonra ileriki bölümlerde oynayacağız. Bugün Dungeon Defenders oynayacağız. Gördüğünüz gibi Xbox Live, PlayStation Network, P C var. Tabii P C'de hani böyle bir sürü şeyler var artık. Ee, Steam var falan. Yani isterseniz direkt satın alıyorsunuz. C D'si yüklüyorsunuz. Oyun güzel. Hani alayım mı dersiniz, alın bence. Ama nasıl oynar sevdiğinize de bağlı da bu tip oyunları seviyorsunuz, hani hoşunuza gittiyse ya fragmanlarında falan alın. Online ve solo modu var. Solo hani tatilde gidersiniz anca ee, böyle ya da ilk başladığınızda oynarsınız. Tatilde hani genelde internet yoktur o yazlıklarda. Mesela bizde o tip hani oynarsınız. O yüzden solo'yu açıyorum. Karakterleri görüyorsunuz. Su içtim. Karakterler var. Squire, savaşçı. Sonra Hunter var. Tabi bunların ismine bakmayın. Benim karakterlerimin ismi öyle. Hunter, okçu. Bu büyücü. Tabii ki de bizim maskotumuz. Monk var. Bu da keşiş. Ama o da büyü gibi bir şey falan yapıyor. Monk'la başlayalım. Bir tanıtayım. Monk tercih edilecek bir karakter değil. Ben açmış olmak için açmıştım. Bakın çok güçsüz. Hop. Heh. Bakın yani böyle on üç ne vuruyor ben bile göremiyorum. Anca böyle dalarsa üç yüz falan, o da bir etki etmiyor. Sadece bir tanesini göstereceğim kurduğumuz şeylerden. Şu aura dedikleri bir sürü böyle çeşitleri var. Auralar koyuyor gördüğünüz gibi küre. Mesela bizim canımız azaldı, bunun içine girdik, bu can dolduruyor. Bu şu yavaşlatma. Bu damage'ini azaltıyor canavarların. Sonra bunu gösterdik, can dolduruyor. Bu canını emiyor. Bu da direkt hasar veriyor. Böyle. Yani bunu anlatacak pek bir şey yok. Ben derim ki seçmeyin bunu karakteri ilk defa açıyorsanız. Sonra Hunter'ı tanıtayım. Hunter bayan bir karakter. Şunu sileyim.
Hı. Okçu gördüğünüz gibi çok seri atabiliyor. Ama şurada bir şey dikkatini çekmiştir. Hiçbir klasta yok bu. Cephanesi olduğu için buna basarak değiştiriyorsunuz. Yani reloading, şarjör değiştiriyorsunuz. İşte bu traplar koyuyor. Mayın yani. Şöyle koyayım bakın. Bir tanesini göstereceğim onu da. Hepsini etkili anlatacağım. Böyle canavarlar bu alana geldiklerinde mayın patlıyor. Ve bayağı yüksek bir damage veriyor. Bu gaz yavaşlatıyor filan. Bu yakıyor. Bu direkt havaya uçuruyor. Bu ise hiç bilmiyorum ama bayağı etkili oluyor. Ee, başka şimdi bunda da anlatacak pek bir şey yok. Çünkü hemen hemen birbirlerine yakın şeyler. Şimdi Squire, savaşçıyı anlatacağım. Squire'ı mesela hero özelliği şu çok hoşuma gidiyor. Hani çok hızlandırıyor falan, böyle çok hoş oluyor. Bu gerçekten güçlü bir class. Şimdi damage'ini görün kaç vuruyor. beş bin yedi bin falan. Tabii ki benim bende en güçlü bu değil. Bu kalkan oluyor böyle şey, kalkan dediğimde e, sur gibi bir şey koyuyor böyle minik. Hani o bu saldıracağı şeyleri kurtarıyor. Bu mesela Bouncer, Blockade. Şöyle bir saldırma tekniği var. Dönerek rakibini vuruyor. Sonra şey var. E, Harpoon Turret. Onu da görün. Ok atıyor. Çok büyük bir ok. Seri bir şekilde atıyor. O yüzden bu da kullanışlı. Sonra şey var. E, gördüğünüz gibi top var. Ve bowling topu gibi yerden yuvarlıyor. O yüzden bowling ball turret diyor buna. Turret. <laughs> Turret. İşte gördüğünüz gibi seri atıyor ve çok hani vurdu mu aslında geri sektiriyor canavarları ama bu sabit olduğu için yere. Bu benim favorim. En iyisi bence. Gördüğünüz gibi yakınına geldiğinde dönmeye başlıyor. Çok yüz yetmiş bir vurduğuna bakmayın. Hani seri bir şekilde vurduğu için çok çabuk öldürebiliyor. Ve diğerleri gibi hani vurup durma vurup durma gibi bir meselesi yok. Sürekli dönerek öldürene kadar vuruyor. Bu da bu kadardı. Şimdi buradan gidelim. Asıl olayımıza, büyücümüzü alalım. Evet. Şimdi çok güçlü bu. Tabi asa sayesinde asa çiftli atıyor bu arada benim. Bakın. Normalde siz başladığınızda çiftli atmaz. Şimdi bunda kuleler var. Bunu açayım bir görün. Bu ilk amatör minik böyle. Aa, bende güçlü tabi biraz. üç yüz falan vuruyor. Bu en güçlüsü tabi. Bunu kapatalım. Burada kalkan var gene. Şu yirmilik olan kalkan.
Sonra bu var. Temin koyduğumun aynısı, biraz daha güçlü. Hatta biraz da değil, daha güçlüsü. Bu elektrik teleferik gibi bir şey ya. Gördüğünüz gibi etki alanı çok yüksek. Şimdi bekleyin, şunu çarpacak. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şey değil, tercih etmem. Şu asıl baba yiğit. Daha seri ateş etse daha şey olabilir, seçkin olabilir. Mesela ilk önce rengini bekliyorsunuz, sonra çok geç vuruyor gördüğünüz gibi. Ama iki bin hani vurduğunu indiremez ama etkili olur bosslara karşı. Yani çok geç ateş ediyor. Bunun şeyi yok. Hani mana bomb var. iki yüz manaya böyle vuruyor, ya öldürüyor ya da püskürtüyor. Şimdi bir de şu var mesela. Kristale çok yaklaştılar. Gidiyorsunuz kristalin yanına böyle. Basmayalım. Heh. Şuna basıyorsunuz ve püskürtüyor. Tabi uzun basarsanız daha etkili oluyor. Mesela bakın. Daha etkili oldu. Ama tabi etrafta bir şey olmadığı için bir şey püskürtmedi. Map'lerimiz var. Camping ve Challenges var. İlk önce Camping'in map'lerini göstereyim. Zorluk seviyemiz var. Easy, Medium, Hard, Insane. Insane en zor. İşte map'ler böyle minik minik yanında gösteriyor neye benzediğini. İşte en son ve en zoru bu. Bunu ek paketle açtırabiliyorsunuz. Normalinden biraz daha pahalı. Oyundan pahalı bir map bu hatta. İşte bu en son aslında. Eğer sadece oyunu alırsanız en son bu map bitiyor. Burasını parayla açıyorsunuz. Royal Gardens. Bunda ömrüm bitti ya. Bunu geçene kadar eziyet gördüm diyebilirim. Challenges'lar var. En yukarı çıkalım. Hiçbir kule koymadan burayı şey yapacaksın, koruyacaksın. Bu tepeden filan bir şeyler düşüyor. Bu da değişik işte. Değişik değişik modları var. Ee, burada mesela kristalimiz hareket ediyor. Burada sadece canavarlar var. Sizi öldürmeye çalışıyor. on dokuz tane spawn hakkınız var. Yani on dokuz kere ölüp doğabiliyorsunuz. Ee, bitirmeye çalışıyorsunuz. Aşırı zor. Mesela ben seksen levelim. Easy'de bile zorlanıyorum. Hatta easy'yi bitiremiyorum ben. Böyle çok zor. Şimdi bir el oynarsam uzun sürüyor. Hani o yüzden oynamayacağım. Şimdi bu tanıtmak amaçlıydı. Daha sonra oynarım, gösteririm size. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videolarımız devam gelecek. Hiç merak etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve büyük bir ihtimal e, pazar günü falan video koyabilirim. Ya da bilmiyorum. E, en geç haftaya başlıyoruz videolara. Tabii ben paylaşımlar yapacağım. Twitter, Facebook, SoundCloud. Bizi takip edin. Hatta şöyle açayım. Burada olması lazım da linklerin. Evet var.
Ama net değil tabi. Bakayım olacak, netleşecek mi? Maalesef netleşmiyor arkadaşlar. Instagram'da, e, YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta, SoundCloud'da ve Google Plus'ta bizi takip edin. Neredeyse her yerde hesabımız var. Foursquare açacak mısınız diye sormuştu bir arkadaş. Ne gerek var hani? Sonuçta ben geziyorum. Bu sayfa olarak gezmiyoruz. Ee, başka ne var? İşte App Store'da e, tavsiye edebileceğiniz oyun varsa onları oynarım. Oynadığınız oyun varsa onlara bakarım. İşte sizi yani istediğiniz olursa istediğinizi yaparım, hani bir istek söylerseniz daha mutlu bile olurum. Hani en azından bir şey var, e, ilgi var derim. İşte bu ilk videomuzdu. Tanıştığıma memnun oldum sizler arkadaş, arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz hızlı konuşuyorum. Heyecandandır. Biraz da normalde de hızlı konuşuyorum da o kadar hızlı değil. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Daha sonra ileride böyle tek tek bölüm bölüm map map koya koya giderim herhalde. Tabi o Royal Gardens'ı geçemem ama yani ben size oynarım o oyunu bayağı. Benim de hoşuma giden bir oyun. Çok özenmiştim, bir abi oynarken görmüştüm. Arkadaki Castidel'de işte ondan özenerek yaptım. Güzel bence. Tamamen kendim hazırladığım bir şey. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.